Egzama, ciltte kuruluk, kaşıntı ve döküntü bulgularıyla giden çocukluk çağının en sık görülen cilt hastalığıdır. Bebek ve çocuklarda ciltte kuruma, yanaklarda başlayan kızarıklık zamanla ense, kulak arkası, boyun, kol ve bacakları etkiler. Özellikle eklem yerlerinde kızarıklık şeklinde kendini belli eder. Egzama hastalığına atopik dermatit, atopik egzama, alerjik egzama veya dermatit de denilmektedir. Hepsi aynı hastalığı anlatmak için kullanılmaktadır. Yurtdışında sıklıkla atopik dermatit ismi kullanılırken Türkiye'de ise egzama kelimesi çok sık kullanılmaktadır. Çocuklarda çok sık görülür. yirmi çocuktan birinde, hatta bazı bölgelerde her beş çocuktan birinde görülebilmektedir. Egzama görülen çocukların yarısında ilk altı ayda ve yüzde seksen beşinde beş yaşın altında bulgular başlar. Egzama bir çocukluk çağı hastalığıdır. Sonuç olarak egzama çocuklarda sık görülen önemli alerjik cilt hastalığıdır.